Selamlar dostlarım, ben Veysel. Bugün Unturned Hayatta Kalma serimizin Rusya haritasındaki 6. bölümüyle birlikteyiz dostlarım. En son hatırlarsanız 5. bölümde neler yaşamıştık, neler olmuştu hemen sizlere kısa bir özet geçeyim. Bilenleriniz vardır ama ilk defa bu seriye başlayanlar için hemen bir özet geçelim. 5. bölümde arkadaşlar hatırlarsanız bildiğiniz minigunla taranmıştık. Bildiğiniz limanda bizi minigunla öldürmüşlerdi. Bu duruma çok sinirlenip biz de silah bulacağız, biz de loot yapacağız diyerekten loot yolculuğuna çıktığımız sırada tabii ki de parantez içinde çıplak bir şekilde hiçbir şekilde silahımız, hatta altımızda pantolonumuz bile yokken bir loot yolculuğuna çıktığımız sırada tekrardan silahlı bir adam tarafından öldürülmüştük. Ve yine bu duruma çok sinirlenmiştik haliyle. Çünkü öldürülüp de sevinen oluyor mu bilmiyorum. Ben genelde sinirleniyorum. Her neyse, bu duruma tekrardan çok sinirlendikten sonra arkadaşlar %14 canı olan bir araba bulmuştuk. Ve bu arabayla bir kasabaya doğru yolculuk yaparken 3 kişilik bir gruba rastlamıştık. Ve yine parantez içinde <laughs> hiçbir silahımız olmamasına rağmen bu sefer ölmedik. Hayır, evet yine öldün diyeceksiniz ama hayır hayır hayır, bu sefer ölmedik arkadaşlar. Bu sefer o %14 canlı araba sayesinde arkadaşlar birini ezerek öldürdük. Diğerini arabanın patlaması sayesinde bir bombalı araç taktiğiyle öldürdük. Ve o ölen iki şahısın silahını alaraktan üçüncü kişiyi de öldürmeyi başarmıştık. 3 kişiyi de öldürmüştük. Peki diyorsun ki evet bunları biliyoruz. Peki diyenler olacaktır. Hatırlıyorsunuz ki bu kişileri öldürdükten sonra ben demiştim ki base'e dönüş yapacağız. 6. bölümde base'imize gideriz, eşyalarımızı bırakırız. İşte güzel bir şekilde loot'u kaldırdık. Bundan sonrası artık base'e dönmek demiştim. Ben 6. bölümü çekmek için o sunucuya girdiğim zaman bu arada ilk 5 bölümü oynadığımız sunucu bilmeyenler için 90 ile 100 kişi arasında bir oyuncu popülasyonuna sahip olan epey kalabalık bir sunucu arkadaşlar. Hatta 100'den fazla insan olduğunu da görmüştüm. Her neyse, sunucuya girdiğim zaman /home yazdım daha çabuk base'e gidip videoya başlayabilmek için 6. bölüme. Fakat sol chatte şöyle bir şey yazdı. Yatağınız bulunamadı. Ve ben de şunu dedim. What the fuck? Ne demek bulunamadı? Ben koydum. F'ye bastım. Claimledim o yatağı. Evet, fakat maalesef ki yatağımın bulunamama sebebi keşke yatağımın olmamasıydı. Keşke yatağımın olmamayışı olsaydı diyelim.
<sighs> Bu o yazıyı gördüğümden böyle başımdan kaynar sular döküldü ve depar ata ata koştura koştura base'imizin konumuna gittim. Bir de ne göreyim? Bir de ne göreyim? Gerçekten ne görmüş olabilirim sizce? Adamlar base'in zemininden tutun, direklerine, duvarlarına, çatısına, içindeki sandıklarından kolonlarına kadar bütün her şeyi yok etmişler. Her şeyi alıp gitmişler. Orada bir base'in olduğuna kanaat getirilebilecek tek bir şey bırakmışlar. Sağ olsunlar. Sadece kapılar kalmış. En azından ben bu şekilde olduğunu düşünüyordum. Fakat ondan sonra şöyle bir şey gördüm. Girmiş olduğum sunucuya özel şöyle bir durum varmış ki arkadaşlar, eğer ki jeneratör koymazsak, jeneratörün içine benzin koyup base'imizin içinde çalıştırmazsak base'imiz yavaş yavaş eriyormuş ve en sonunda yok oluyormuş. Ve biz jeneratör koymamıştık. Yani bizim base'imiz patlatılmamış, yok olmuştu. Ben de haliyle bütün bu aptallığımın yanı sıra bir de 90 ve 100 kişilik bir sunucuda oynadığımız için tekrardan bir base yapamadım, kurulamadım. Bu duruma çok sinirlendim ve dedim ki ben neden 90 ve 100 kişilik bir sunucuda oynamaya çalışıyorum? Ulan ben survival seven bir adamım. Böyle 2-3 tane tohum bulup ekip bahçe işleriyle, peyzaj çalışmalarıyla falan uğraşmak istiyorum. PvP değil. Ve dedim ki evet, o zaman daha az kişilik bir sunucuya geçmeye ne dersin Veysel dedim kendi kendime. Yine kendi kendime çok iyi olur Veysel dedim. Bunu yeni mi akıl ediyorsun dedim ve şu anda bulunduğum 15 kişi ve 20 kişi popülasyonunda bulunan bir sunucuya geçtim. Şurada gördüğünüz minik iki katlı evde benim evim arkadaşlar. Yani iki katlı dubleks bir ev yaptım sonunda. Ya tabii bunu metale çevirmemiz gerekiyor. Bu böyle kalırsa patlar. Bakın artık tohumlarımız bile var ve kimse tarafından yağmalanmıyor arkadaşlar. Hatta şuraya dikenler bile koydum. Yani gerçi böyle minigun'la gelen oyuncular bunları gördüğünde ne kadar caydırıcı olur bu dikenler bilmiyorum. Fakat ben yine de oraya koydum. Tehlikeliyiz imajı da verdim yani oyunculara karşı. Her neyse, şaka bir yana. 6. bölümde yine Rusya haritasında fakat bu sefer farklı bir sunucuda devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir ev yaptım, merak etmeyin kesinlikle ilerlemedim. Yalnızca çiftlikte spawn olduktan sonra bir testere ve çiftlik malzemeleri bulup testereyle gelip buraya evimi ve dolaplarımı koydum. İçerisinde hiçbir şey yok başka. Çiftlikte ne bulduysam şu an onlarla yapabildiğim durum bu. Yani 6. bölümden tekrardan kendimiz emek olarak emekle gelişeceğiz. Video dışında, ev dışında, başka videonun dışında, ev dışında başka bir şey yapmadım. O da evimiz kendi aptallığımız yüzünden yok olduğu için arkadaşlar video dışında hızlıca yapmak zorundaydım. Her neyse şimdi Videoya başlamadan önce ufak bir intro geçmek istiyorum. Yani ilk 5 bölüm tam olarak bu şekilde geçmişti. İzlemeyenler sağ üstten ilk bölüme gidebilir arkadaşlar tıklayarak ve oradan başlayıp izleyip buraya kadar gelebilirler. Çok teşekkür ederim bu arada. İlk 5 bölümü izleyip de hala 6. bölümde bana katlanan arkadaşlara buradan teşekkürler. Neyse, introya geçelim. Ufak bir uyarıda bulunayım. Kanalımızda süper teşekkürler ve katıl butonu açıktır arkadaşlar. Beni desteklemek istiyorsanız süper teşekkürler kullanarak bağışta bulunabilirsiniz. Veyahut katıl butonuna tıklayarak katıl üyesi olarak kanaldaki abonelere özel videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda yine katıl üyesi olup rozet, emojiler, benimle abonelere özel videolarda bulunma, işte Instagram'dan iletişim kurma, takipleşme gibi ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bunu yapıp destekleyenlere buradan sevgiler, saygılar. Şimdi hemen home tuşuna basıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şimdi bu ne ulan, hile mi kullanıyorsun diyecekler için hayır dostum, sakin ol, hile kullanmıyorum. Bu bir parlaklık programı. Bakın. Böyle oyunu daha parlak ve şuradan böyle HD yazarsanız çıkan şuradaki HDR'a tıklarsanız parlaklığı arttırabilirsiniz bu programda. Tech yazarsanız da arkadaşlar şurada çıkacaktır aşağılarda. Technic Color 2'ye de tıklarsanız oyunun görmüş olduğunuz üzere renk tonuna bir canlılık verebilirsiniz. Oyun normalde çok soluk bir renk ama buna basarak canlı renk tonları elde edebilirsiniz. Her neyse, şimdi şöyle base'imize girelim. Görmüş olduğunuz üzere bir adet burada craft masamız var. İki tane dolap yaptım arkadaşlar. Yani çiftlikte ne bulduysam onlar var. Onun dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada klimledik yatağımızı, üzerimize bandaj ve kıyafetten başka bir şey yok. Şimdi izninizle 6. bölümün ilk macerasına çıkıyoruz arkadaşlar. Haritamız açık şu anda. Şöyle hemen göstereyim. Oyuncu sayısı bayağı 10 kişiye yakın. Allah bereket versin. Zavod'un yakınında ve Military Base'in hemen aşağılarına yakınına kurulduk. Aynı zamanda burada bir tünel var. Bu tüneli az çok az hatırlıyorum. Burada boss oluyordu galiba ve tren olması gerekiyor burada. Gideceğiz, göreceğiz. Şu anda ilk 6, 7, 8. bölüm şu miktarlarda, yani Military Base, Zavod ve Tomsk Farm'ın çevresinde takılmayı düşünüyorum. Çünkü neden diyecek olanlara hemen açıklamasını yapayım. Military Base'den gerekli cephane ve silahı sağlayacağız. Zavod'dan arkadaşlar yine silah ve araç sağlayacağız. Araç spawn noktası var. Bu tünelden de tekrardan silah sağlayacağız. Silah akışını sağlayacağız. Bildiğim kadarıyla spawn oluyor. Çiftlikten de arkadaşlar tohum, işte testere vesaire materyalleri sağlayacağız. Şu anda kazmamız olduğu için metal için herhangi bir yere gitmeye gerek yok. Bakalım, görelim. Şimdi şu anda elle, çıplak elle maalesef ki öldürmek zorundayım bu zombileri.
Wow. Şöyle bir ufaktan drop yedim. Ufaktan drop yedik arkadaşlar. Malum şu anda dolunay çıktı. Dolunay çıktığı için arkadaşlar zombiler fazla agresif. Bilmeyenler için oyunda dolunay olduğu zaman zombiler agresif oluyor. Vay, çalışan bir tren ama kilitli. Bakalım çözmeye çalışırız. Hemen şu military tişörtünü giyelim, daha fazla alan demek. Hatta bir bandaj kullanabilir miyim ya? Oo, tamam. Şimdi bir saniye. Şurada bir silah görüyorum hocam. Yani öncelikle zombiler şu an dolunay olduğu için daha tehlikeli. Hop tamam, bir şey bulduk. Şöyle yapacağım izninizle, şu bereyi bandaja dönüştüreceğim. Neden derseniz şu an bandaja daha çok ihtiyacım var. Aynı zamanda bir mermi kutusu bulduk. Bu çok işimize yarayacak. Şurada bir koşan zombi var. Onu şu an hemen öldüremeyeceğim için şöyle bir şey yapacağım izninizle. Şunu şöyle köşeye atacağım ki bütün zombiler oraya gitsin arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şunu bence elle öldürebiliriz. Tamam. Çok güzel. Tamam. Gerçekten güzel bu arada. Bulldog bulduk. Bulldog'u şöyle bir envanterimize bırakalım. Çünkü şu an wow. Aman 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 aman. Yalnız beyler boss zombi de var. Boss zombi de varmış. Şöyle yapacağım. Tamam gel. Şu arkadaşı da bir indirirsek. Orada bir boss zombi görüyorum ben. Tekrar tekrar biri spawn oldu. Biri tekrar spawn oldu. Şimdi seni de alacağım. Tamam, sonunda bir military knife. Allah razı olsun. Sonunda bir knife bulduk arkadaşlar. Şükürler olsun. Şuradan eğilerek gidip şuradaki materyalleri almak istiyorum. Tamam, boss zombi mağaranın derinliklerine gitti. Seni şöyle yapacağım izninizle. Fakat bunu yaptığım gibi şu zombi benim ağzıma sıçacak. Tamam.
Tamam, sakin. Orada bir tel gördüm. O tel işimize yarar. O tel işimize yarar. Eğer bir taşıt bulursak bu teli önüne koyarız ve böylelikle arkadaşlar zombilere çarptığımız zaman taşıt zarar görmez. Yalnız zombiler seri bir şekilde spawn oluyor. Şu an onu fark ettim. Zombiler gerçekten çok seri şekilde spawn oluyorlar ve bu iyiye işaret. En azından XP kasarız ve eşya da düşüyor. Yani eşya konusunda da bize faydası olur. Wow. Yalnız zombinin kafasına çıkıyorum. Böyle bir dövüş stili olabilir mi? Tamam. Sakin ol zombicik. Tamam. İstediğim buydu. İstediğimi elde ettim. Ben istediğimi şu an elde ettim. Şöyle bir gidelim. Şu anda AED. Hatta istediğimizi bayağı elde ettik arkadaşlar. Üzerimizde onu alacak yer ayarlamamız gerekiyor. İzninizle şöyle yapacağız. Seni atalım. Tamam. Tamam. Şu an base'imize döneceğiz. Şu anda base'imize döneceğiz. Güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum yani. Sakin, chill, böyle bir relax bir başlangıcımız oldu. Güzel bir askeri kıyafetler elde ettik. Yeleğimiz bile var loot yapabilecek. Tabi bunu da bir çelik yeleğe dönüştürürsek askeri tadından yenmeyecek. Base'imiz şu anda ağaçların arasında gizli bir konumda. Gayet güzel. Gayet güzel bir konumda. Keleşlerimizi bulduk. Sniper niyetine kullanabileceğimiz silahımızı bulduk. Şimdi izninizle onları da şöyle ayarlayacağız. Hemen dizelim arkadaşlar. Silahlarımızı hemen bu kısma koyuyoruz. Şarjörlerimizi koyalım. Bıçağımızı da koyalım. Ve ondan sonra buraya da materyalleri koyalım. Materyaller bu kısımda olsun. Şu şekilde materyallerimizi bırakalım. Tamam, şu an gerçekten iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Şu an birçok gerekli malzememiz var. Mevcut. Tamam. Şu an bizim yapmamız gereken tek şey var. Evi metale çevirmeye başlamak. Evi oldukça metale çevireceğiz. Bundan daha çıkar. Tünelden bundan daha çıkacağına inanıyorum arabaya koymak için. O yüzden böyle kapının önüne bir dekorasyon misali koyalım. Bunu güzelleştirelim ya. Valla bayağı güzel oldu yani.
Şimdi şu an ilk bölümlük, 6. bölümlük tünele gitmeyi tercih ettim. Ama Zavot'a da bir uğrayacağım. 6. bölüm tünel ve Zavot arasında geçsin. 6. bölümümüzü bu şekilde yapalım. Bir Zavot'a bir göz kırpalım. Zavot'a giriş yapmayabiliriz. Çünkü şu an sunucunun tehlikeli durumunun farkında değilim. Yani bizden ne kadar gelişmiş oyuncuları barındırıyor ya da böyle bir raid atan bir grup var mı? Çünkü biliyorsunuz ki 10 kişilik, 15 kişilik, 20 kişilik, yani bu tip böyle az kişinin oynadığı sunucularda genelde arkadaşlar şu an susuzluğumuz %3. Susuzluğumuz %3, öleceğiz yani. Çünkü yanımızda su yok. Bu yüzden mecburen 6. bölüm. 6. bölüm maalesef ki Zavot'a gidemiyoruz. Yani ne kadar şu an dibimizde olsa şu an Zavot'a gidemeyeceğim. Base'e dönmem gerekiyor çünkü karakterim ölecek muhtemelen susuzluktan. Bu yüzden tekrardan respawn olabilmeliyim. Eşyalarımı kaybetmemek adına. Bu yüzden bakalım 6. bölüm böyle bir duyuru niteliğinde olsun. Aynı zamanda base'imizi tanıtma niteliğinde olsun. Tünele de gittik. Tünelde de bir boss zombi var. Bunu da keşfettiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Çünkü o boss zombiden çok büyük ihtimalle güzel eşyalar düşecektir diye inanıyorum. O yüzden o boss zombiyi öldürmek için gerekli materyalleri toplayacağız. Keleşimiz var. Yeterince bir de birkaç kutu daha mermisini bulursak o zaman o boss zombiyi öldürmek için buradan silahlanıp yolculuğa çıkabiliriz. Şimdi bu bölümü burada sonlandırıyorum izninizle, 6. bölümü. 7. bölümden Zavot'a yolculuk yapacağız. Zavot'u kesinlikle gitmemiz gerekiyor. Çünkü orada taşıt spamlı var. Araba spam noktası var. Eğer oradan bir araç bulursak zaten ondan sonra değmeyin keyfimize, çok güzel yerlere gidebiliriz. Gerçekten güzel yerlere gidebiliriz. Şimdilik hoşça kalın. 6. bölüm burada biter. Kendinize çok iyi bakın. 7. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.